Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Tabii ki de yanımızda Aziz var. Aziz hala Alex arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an yani Aziz o benim kardeşim arkadaşlar. Şimdi kardeşime hemencik kuralları açıklıyorum. Aziz bak 3 tane ay 5 tane oyunumuz var.
Tamam.
Ve her kazandığın oyundan 10 lira, oyunların içinde de para olacak.
Tamam.
Sonra her elmas kırdığında 1 lira kazanacaksın. Evet Aziz, şuradaki kazmayı alıp başlayabilirsin.
Onu.
Allah Allah.
Ya.
Olamaz. Evet arkadaşlar, sorun çözüldü. Evet. Arzu, evet. Orada gördüğün kazmayı al ve kaz. Evet.
Kırdım.
Kazdı. Bir daha kıracak mısın? Şu an 1 lira kazandın.
Tamam. Bir daha kırayım.
O bir daha kırdı, 2 lira.
Bir daha.
3 lira.
Ay.
Emin misin?
Evet.
Bak ama 4 lira kazanırsın.
Dört. Bakayım.
Kıracak mı? 4 lira kaldı.
Hayır. Hayır.
Ama 5 lira kağıt para.
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Son kararın mı?
Evet.
Ozan çık hadi atla.
İlk.
Hadi. Evet, diğer tura geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada yazıyor. Bu buradan düşmemelisin. Arkadaşlar ben bu zorlu zorlu moblar koyacağım ve moblar bunu asla düşürecek. Ama kurtulursa kazanacak da elindeki toprağı ver lan.
Dur.
Vay, ver, ver.
Vay. Bekle. Koydum.
Tamam. Evet, çağırıyorum. Hazır mısın?
Önüme koydum.
Şu an arkadaşlar 4 elması var. Bu arada arkadaşlar her oyundan kazanırsa 10 lira dedim ya, yok vazgeçtim. Evet. İlk 3 kaç tane öldürürsen o kadar bir elmas vereceğim.
Tamam.
Oh çok zor çok zor, öl, öl, git git git, az kaç. Az kaç.
Tamam.
Birer birer koyalım arkadaşlar artık. Vazgeçtim.
Yok, doğru doğru doğru.
Tamam doğmuş arkadaşlar, bekleyin ben bu zombileri bir ittireyim. Heh tamam. İkişer ikişer koyacağım. Evet Ayıcık hoş geldin.
Gelin.
Eşyaların sende mi?
Hayır.
Arkadaşlar bir eşya verip geliyorum. Evet arkadaşlar giyinsin bakalım. Evet ve giyindi.
Bekle.
Kılıcını da aldı ve iki tane zombiyi koydum. Öldür hemen, öldür öldür öldür. Düşme, öldür hadi, vur vur. Hayır düşme, arkana arkana. Hayır.
Görmedim. Ha, gel, ha, ha. Bak ben senin altını.
Bekle arkadaşlar yardım edeyim çünkü ölecek. O öldürdü, aferin. Aferin, öldürdün diye sana bir şans daha veriyorum. Kalbin kaç?
Kalbim 4. Aa 5.
3.
4.
Bekle et vereyim sana arkadaşlar, et verelim.
Bak bir de Bak bu.
Yok ekmek verdik.
Bunu giyeyim mi?
Giy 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 giy.
Oh iyi. Yes.
Hemen şimdi.
İstersen giy. Bilemem.
Giydim.
Evet, giydi.
Bir iki dakika yiyeyim. Ekmeğimi.
Ekmeğini yesin arkadaşlar.
Tamam.
Evet, birinci leveli kazandığı için ondan onu ikinci level şey yani okçu.
Hadi dur dur dur. Dur dur. Okçu mu?
Evet, burada iki elmasla mı ayrılmak istiyorsun yoksa iki tane okçu koyup mu ayrılmak? Onları da yenip mi?
Onları.
Onları da yeneceğim dedi.
Aa, bekle, daha dolmadı ya.
İskelet. Arkadaşlar bekleyin, ben bulayım.
Bekle.
Arkadaşlar iskelet yumurtasını buldum ve koydum.
Oo.
Oo, okçular kolaymış lan.
Olsun. Git git git.
Arkadaşlar kolaymış okçular.
Git.
Evet, ondan iki tane daha koyacağım.
Oh oh, git git. Git lan.
Biraz yardım edeyim arkadaşlar, kıyamadım.
Lan, git.
Evet ve 4 elmas daha kazandın.
Tamam hadi.
Ve şimdi bir tane iki tane kurt öldürmek mi istersin ya kurtları yenmek mi istersin yoksa ayrılmak mı? 4 elmasla.
Devam. Kurt.
Devam ediyor. Kurdu çağıralım arkadaşlar. Kurt bayağı bir zor bu arada, ondan bir tane dedim. Vur bakalım. La bekle bekle, bu sayılmaz.
Bir tane daha.
Hadi bakayım. Arkadaşlar yardım edeceğim. Ay, ay düşme düşme.
Öldüm.
Olsun arkadaşlar, biz onu 5 elmasla ayrıldım.
Tamam, ondan sonra ayrıldım.
Evet. 5 elmas kazandı arkadaşlar, kıyamadım.
Tamam. Doğdum.
Evet.
Dur, elimde zaten.
Şimdi arkadaşlar hemencik. Evet arkadaşlar, şu an az 19 elması var. Hemencik buraya ısınlatalım. Aykuyluk bir de parkur testi arkadaşlar. Hemen ısınlattık, kıpırdama. Arkadaşlar yere baksanız uyu. En son bunları Arzo toplar. Evet Arzo, şimdi burada aykuyluk testi var. Hangi tarafa gideceksin?
Net görünüyor.
Olsun, git hadi, hangi tarafa bak.
Al. Ya da al dur.
Hadi git.
Gittim. Yes.
Hayır.
Ya.
Yenildi ve 3 elmas kaybetti.
Ben yeri görünüyor ki.
Diğer tur. Arzo bu parkuru tamamlayacağım. Bak yanda şey merdiven var.
Oo, tamam.
Evet, bekle örnek göstereceğim.
Değil mi?
Örnek. Bak böyle işte.
Oo, tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar çok elmas koymuştuk. Biraz kıralım gizlice.
Ya ya.
Evet.
Olamaz.
Aa dur. Arkadaşlar buldum, bekleyin beni. Arkadaşlar yeni bir taktik buldum. Her düştüğü zaman bakın merdivenden çat ve geri yapacak. Her düştüğünde de ben de 5 tane elmas kıracağım. Bunlar 5 elmas, bunlar 1 sayılıyor. Evet. Hadi bakalım dene. Bekle örnek göstereyim mi?
Tamam, göster.
Gösterdim zaten, bir daha göstereyim.
Tamam.
Bak Allah. Bak bu kadar kolay işte ya. O kadar kolay ki.
Aa.
Ne görüyorsunuz? 5 elmasımızı kıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada arkadaşlar çok teşekkürler. 19 abone olmuşsunuz. Çok ay 19 abone olmuşsun. Çok teşekkürler arkadaşlar herkese ve yayınladığım video 10 bin, oy 11 bin kişi izlemiş. Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen artı 50 aboneye kadar gidelim. Şimdi arkadaşlar biz konuşurken yeni düştü. Evet.
Evet.
Kazma. Hadi bakalım. Bak çok kolay. Hadi yapabilirsin.
Oh. Ay.
Hadi.
Bak, bak. Kenara.
Arkadaşlar her like attığınızda kardeşime 1 lira daha vereceğim. Evet. Ondan arkadaşlar bir sayı tut.
Tamam. Tuttum.
12 üzerinden bir sayı tut.
12.
Üzerinden.
Tamam. Üzerinden.
Hadi 12 üzerinden.
Tuttum.
Evet söyle işte. 4 mü?
4.
O zaman 4 tane elmas kıracağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Ve bu elmaslar kaldı arkadaşlar ve bunları da kardeşime vereceğim. Ya kaç lira oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20. 20 burada da var, 29 ama ben onu 30'a katlayayım arkadaşlar. Ama daha var arkadaşlar. Ya kardeşim 30 lira vereceğim. Ama bu MLG'yi de yaparsa arkadaşlar, bu MLG'yi kardeşime tamı tamına 40 lira. Bu MLG'yi de yaparsa 50 lira. Evet. Şimdi katıldı oyuna, hemen ısınlatalım. Sakın kıpırdayım deme. Yoksa çok kötü. Arkadaşlar burası çok dar, ondan ben biraz genişleteyim. Şöyle genişleteyim arkadaşlar. İşte arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen 50 aboneye kadar gidelim. Amacımız 50 abone. Çünkü canlı video açılıyor arkadaşlar. Canlı video açmak istiyorum. 2-3 Haziran yine çıktı arkadaşlar. Bir sorun var sıranın tabletinde. 2-3 Haziran'a kadar bekleyin arkadaşlar. 2-3 Haziran'a kadar 50 abone olursak ve bu imkansız gibi bir şey. Size çok iyi bir gezi videosu açacağım arkadaşlar. Tam 3000 liralık. Evet. Geziye gidiyoruz arkadaşlar. Okul gezisi. Ve onun videosunu açacağım arkadaşlar size gizlice. Evet. Ve tamı tamına o geziye gitmek 3000 lira ve neresi arkadaşlar? Tabii ki de Ankara Eskişehir arkadaşlar. Evet, ve orada Alperen Efe Durak'la olacak. Onun kanalını da açıklamadan abone olabilirsiniz. Evet, Arzu sonunda geride suyu alacak ve MLG yapacak arkadaşlar.
Çok
Ama bu yatağa da basacak.
Tamam.
Arkadaşlar ben de basayım çünkü ben de yapacağım. Su kovamı alayım hemencik.
Basayım.
Arzu aldın mı?
Ha, oradaki mi? Ha.
Evet, oradaki su kovasını al.
Bir dakika.
Al ve benim gibi yapacaksın. İyi izle. Bak geleceksin böyle. Geleceksin. İşte böyle yapacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar çok iyi yaptım. Hadi bakalım sen de dene. Hayır.
Hayır.
Sana bir şans daha veriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sana hatırladım. Ayrıca bak bunu da yaparsan sana da 20 lira vereceğim.
Hı.
Bak al o su kovayı oradan. Al su kovayı.
Tamam. Attım.
Evet şimdi bekle ben bir düşeyim o bilik. Evet yap bakalım.
Tamam. Bekle düştüm.
Nereye düştün?
Burada.
Neredesin?
Bir, ikinci katta.
Ya oradan atlamayacaksın çünkü. Ya Allah'ım ya arkadaşlar ben de bekliyorum 2 saat.
<laughs> Uçuyorum.
Ve gitti.
Aa.
Arkadaşlar biz bir halledip gelelim. <coughs> Pum. Arkadaşlar Arzu doğdu, suyu alsın. Evet. Aziz sakın atlama. Biraz sayın bak şuraya in.
Bir saniye.
İnşallah IQ'un vardır diye beni anlamıştın. Aferin.
Burada değil mi?
Ay oradan diye bak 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 bak. Şimdi seni öldüreceğim de bak.
Evet, bak.
Buradan.
Ha, tamam.
Atlama sakın şimdi. Bekle sakın atlama.
Tamam.
Bekle bekle bekle. Arkadaşlar iyi izleyin. Evet şimdi atlayabilirsin.
Tamam.
Aferin.
Yeah.
Aferin başardın. Evet nasıl iki tane su alabiliyor?
<laughs> Ata
Arkadaşlar tamam çaktırmayın çaktırmayın. Aferin Arzu başardın. Çok iyi oynuyorsun prosun. Aferin. Artık bu sana 50 lira vereceğim.
Evet.
Evet 50 lira.
Yeah. 20 TL verecek.
Yok yok 50 TL. Şimdi al bakalım şu elmaslarını.
Bir tane.
Evet. 9 tane. Şimdi sana da evet saka saka hemence 50 liramı vereceğim. Videoyu kapattıktan sonra. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.